Herkese merhaba, nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Gelin hep birlikte ürünleri tek tek ve net resimlerle incelemeye başlayalım. Evet, ilk ürünümüz, mavi yüzde yüz pamuk çift kişilik nevresim takımı, üç yüz elli lira. Lav altılı kase, yetmiş lira. altı kişilik kahve fincanı takımı, iki yüz lira. Lava döküm ızgara tavası, iki yüz otuz lira. Silikon, ölçülü, çok amaçlı, hamur matı, kırk lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Dörtlü su bardağı seti, otuz lira. Makyaj organizer ve fırçalık, çok amaçlı düzenleyici, otuz lira. Çift kişilik lastikli çarşaf ve iki adet yastık kılıfı, yüz lira. Üçlü duvar rafı, yüz yirmi lira. Dirsekli balkon kurutmalık, yüz otuz lira. Yeşil yemek takımı, on iki parça, dört kişilik, üç yüz elli lira. Zigon sehpa, iki yüz elli lira. Yıkanabilir kaymaz taban yolluk, elli lira. Altılı, antibakteriyel el ve yüz havlusu, yüz yirmi lira. Altı parça aile banyo bornoz seti, üç yüz lira. on iki adet, bambu saplı, tereyağı ve reçel bıçağı, elli beş lira. Pirinç süzgeci, on lira. dokuz parça tencere seti, sekiz yüz elli lira. Karaca Türk kahve makinesi, dört yüz lira. Arkadaşlar, ürünlerin fiyatları sizce nasıl, yüksek mi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Xiaomi Wi-Fi sinyal genişletici, üç yüz lira. Deri kulplu üç bölmeli organizer, kırk beş lira. Su geçirmez, mini Bluetooth duş hoparlörü, kırk lira. Su geçirmez, fermuarlı, laptop çantası, seksen beş lira. Kumtel, beyaz renk, cam dokunmatik ankastre set, dört bin lira. Granit ikili tencere seti, üç yüz lira. Limon rendesi, on lira. Közmatik, yirmi lira. Döküm kek kalıbı yirmi dört santimetre, yüz elli lira. Üçlü saklama kabı seti, yüz lira. Döküm gözleme tavası, iki yüz lira. Paşabahçe üçlü sunum karafı, altmış beş lira. Bıçak bileme aleti, yirmi lira. Papilla üçlü on sekiz, yirmi iki ve yirmi altı santimetre desenli tava seti, iki yüz lira. Hasır bambu damacana kılıfı, kırk lira. Arkadaşlar, umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Korkmaz üçlü cezve takımı, iki yüz lira. Toprak fincan seti altılı set, doksan lira. Sinbo ızgara döküm tava, yüz altmış lira. Kumtel elektrikli setüstü ocak, üç yüz elli lira. Korkmaz Toskolik siyah tost makinesi, dokuz yüz elli lira.
Yanmaz yapışmaz, süzgeçli emaye kızartma tenceresi, seksen lira. Keramika çiçek bahçesi pasta tabağı altı adet, yüz kırk lira. Ananas pipetli suluk, on lira. Çubuklu dondurma yapma kalıbı, on beş lira. Emsan döküm kek kalıbı, iki yüz lira. Saç kavurma ve gözleme tavası otuz iki santimetre, kırk lira. dokuz parça vakum kapaklı saklama kabı, yüz altmış lira. Kütahya porselen, zümrüt seksen dört parça altın fileli yemek takımı, bin yedi yüz lira. Mermer dokulu kavanoz, otuz beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Dekoratif, plastik, cam bombeli mutfak duvar saati, seksen lira. Ahşap yirmi sekiz santim çiçeklik saksı standı, yirmi lira. Minderli katlanabilir masa sandalye seti, bin lira. üç kişilik bahçe ve balkon salıncağı, iki bin beş yüz lira. Katlanır bahçe masası, yüz yirmi lira. Kapitoneli fermuarlı yastık koruyucu alez, on beş lira. Balık figürlü altılı kahve yanı su bardağı seti, yüz otuz beş lira. Şık takı kutusu, yirmi beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Askılı ve sepetli mutfak seti, altmış lira. on iki adet vakum kapaklı cam baharatlık seti, yüz lira. Pencereli saklama çantası, yirmi beş lira. Üçlü şeffaf kapaklı saklama kabı seti, kırk lira. Işıklı sensörlü termometreli alarmlı dijital masa saati, yetmiş lira. Üçlü sarkıt avize, yüz lira. altı adet mega boy çizgili kavanoz seti, yüz yirmi beş lira. Pasta, kek, börek taşıma ve saklama kabı, kilitli kapaklı, altmış lira. Ekmek sepeti, altmış beş lira. Ahşap askılık, iki raflı, yüz elli lira. on iki saat, sıcak ve soğuk tutan, çelik termos, iki litre kapasiteli, üç yüz lira. Karaca French Press üç yüz elli mililitre, iki yüz lira. Arkadaşlar ürünlerin fiyatları sizce nasıl, yüksek mi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Çift kişilik yatak örtüsü, iki yüz lira. yirmi dört parça altı kişilik kahvaltı seti, iki yüz elli lira. Beşli baza ve çekyat tipi hurç, seksen lira. Madalyon desenli kupa, elli lira. Kelepçeli kek kalıbı yirmi iki santimetre, yüz on lira. Paslanmaz çelik rende, altmış beş lira. Altılı meşrubat bardağı seti, yüz lira. Buzdolabı şişe rafı, yirmi beş lira. Arzum seramik tabanlı ütü, üç yüz lira.
Dijital hassas mutfak terazisi, elli lira. Kanatlı çamaşır kurutmalı, iki yüz yirmi lira. Modern makyaj masası, üç yüz elli lira. Üçlü ahşap top kapaklı cam kavanoz seti, yüz on beş lira. Paslanmaz tezgah üstü bulaşık, seksen beş lira. altı kişilik, kaktüs tabaklı, Türk kahvesi takımı, altmış lira. Altılı magnolia dondurmalık, seksen beş lira. Kili un ve bakliyat kabı, altı litre kapasiteli, doksan lira. Sinbo blender seti, üç yüz lira. Sinbo katı meyve sıkacağı, iki yüz doksan beş lira. Lacivert çizgili destekli hurç, altmış lira. Ütü masası, iki yüz yetmiş lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Tazeliği koruyan altılı silikon kapak, yirmi lira. dört raflı plastik sebzelik, yüz otuz lira. iki katlı metal patates soğanlık, yüz otuz lira. Paşabahçe borcam, kare tepsi seti, yüz yirmi lira. yirmi dört santim döküm kek kalıbı, seksen lira. Salata kasesi, elli lira. altı adet, tırtıklı, meyve ve sebze bıçağı, elli lira. Granit döküm sahan seti, iki yüz lira. altı adet yaldızlı çerezlik kase, yirmi beş lira. Sinbo filtre kahve makinesi, yüz doksan lira. Ocak üstü tost makinesi, yüz kırk lira. Banyo kirli çamaşır sepeti, yüz seksen lira. Dekoratif duvar rafı, yetmiş lira. Dörtlü banyo havlu seti, yüz yirmi lira. Difüzör başlıklı iyonik saç kurutma makinesi, iki yüz on lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Saç ve sakal kesme makinesi, yüz lira. Çamaşır sepeti, elli lira. Paşabahçe kulplu ölçü kabı, elli beş lira. altı adet büyük boy cam baharatlık seti, elli lira. Şafır iki parça granit döküm tava seti, yüz seksen beş lira. on beş metre uzayan, bahçe sulama ve araç yıkama hortumu, yedi kademeli başlık tabancası mevcut, altmış lira. iki adet mikrofiber antialerjik yastık, doksan lira. Kolay ütülenir nevresim takımı, tek kişilik, yüz kırk lira. Xiaomi Mi Wi-Fi Pro, sinyal güçlendirici, yüz on beş lira. Akıllı saat, iOS ve Android destekli, yüz seksen lira. Ahşap nostaljik görünümlü Bluetooth'lu müzik kutusu, yüz elli lira. Arkadaşlar ürünlerin fiyatları sizce nasıl, yüksek mi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın.
Oyacak, soyacak, rende, çırpıcı, açacak ve pizza kesici, altı parça set, yüz altmış beş lira. Pembe kapaklı ikili şişe, seksen lira. Erişte ve makarna makinesi, yüz altmış beş lira. Çek bırak pratik doğrayıcı, otuz beş lira. Kız çocuk, tek kişilik nevresim takımı, yüz altmış lira. Şafırdik elektrik süpürgesi, üç yüz lira. Seramik, keratin kaplama, iyonik fonksiyonlu, saç düzleştirici, iki yüz elli lira. Çelik yumurta dilimleyici, yirmi lira. Lavabo organizeri, on beş lira. on ikili paket, makiboy, pencereli hurç, iki yüz elli lira. Ahşap ekmeklik, yetmiş lira. Altılı plastik çerezlik kase, otuz beş lira. Dama desenli emaye çaydanlık, iki yüz elli lira. Cam karaf, seksen beş lira. Espresso ve double Türk kahvesi fincanı, adet fiyatı otuz lira. Porselen altı kişilik kahve fincan takımı, seksen lira. Bıçak seti, yüz elli lira. Paşabahçe bölmeli saklama kabı, reçellik ve ballık, kırk lira. altı parça kahvaltı servis takımı, seksen lira. Granit tava ve karnıyarık tencere seti, iki yüz lira. Porselen kase on yedi santim boyutunda, adet fiyatı yirmi lira. Brita su arıtmalı sürahi, altı filtreli, dört yüz elli lira. Seramik sunumluk, yirmi beş lira. Ahşap, tekerlekli damacana altlığı, altmış beş lira. Paslanmaz çelik, pratik patates ezici, on beş lira.
Kataloğu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoya beğeni atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.